Sence erken seçim olur mu? Erken seçim olur mu?
Sen bunu yaz buna öyleyse.
Yazayım.
Bu kulaklarım sonradan oluyor yani.
Ha.
Ee, dur.
Erken seçim olur mu?
Erken seçim olmaz. Seçim zamanında olur. Zaten altılı masa önce çıraklığı yapacak. Ondan sonra kalfalı yapacak, ustalı yapacak. Birdenbire patron olmaz yani. Bunlar adama kadar Türkiye gider. Benim görüşüm böyle. Çıraklı yapacak, kalfalı yapacak, ondan sonra ustalı yapacak, ondan sonra patron olacak. Birdenbire tepeden inme olmaz.
Olur. Bir ay, bir ay geri atılır, olur.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ne öreceğim sen ben? Vuracağım denize, Allah bilir ben. Oy moy vermiyorum, oyum yok. Hiçbirine vermiyorum.
Biz oy vermiyor hanımefendi.
Hiçbirine vermiyorum, hiç hiç.
Hiçbirine vermiyor.
Girti basacağım.
Erken seçim olur mu?
Zannetmiyorum.
Peki olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben AK Parti'den başkasına vermiyorum. AK Parti kuruldu kuralı benim on tane oyum, ben AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti'den başkasına vermem ben.
Olmaz. Olmasın. Erken seçim oldu muydu kim ne yapacak? Kimin gücüne?
Zamanında olur mu diyorsun?
Zamanında.
Hangi partiye verirsiniz?
Tabii ki C H P.
Siz?
C H P. Sen?
Tamam. Ben gazeteciyim, tarafsızım.
Sen?
Ya ben e, hiçbirisini düşün, yani kimseyi düşünmüyorum. Ama hiçbir partiyi düşünmüyorum.
Ben C H P'ye veriyorum. Yedi göbek C H P'liyim ben. Şu yönetimden hiç memnun değiliz. Hayat çok pahalı.
Peki amca sen kime verirsin?
Ben babama veririm.
Babana. <laughs> Erken seçim olur mu?
Olmaz. Tam günü gününe seçim olur yavrum.
Siz hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye veririm. Nereye vereceğim kızım? En iyisi mi gelecek? Kesinlikle. Memnunum.
Artık bundan sonra zamanında olur seçim.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Olursa Refah Partisi'ne vereceğim.
Yeniden Refah.
Evet.
Onu gizli yapak ya.
Gizli mi?
Gizli yapak ya.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Partidir, kim olacak?
Aynen katılıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Vazgeçemeyiz. AK Parti.
Bu gidişle olur gibi herhalde.
Peki olursa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
Verecek parti de yok ki. Yine aynısına verecek herhalde.
Hangisi?
AK Parti.
Erken seçim sanmıyorum.
Mart'tan önce seçim olur mu?
Yok, sanmıyorum.
Olursa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
Ya o özeldir.
Tam adamına sordum, <laughs> siyasi yasalı konuşmama karar aldım da erken seçim olmaz, yok zannetmiyorum.
Olursa hangi partiye oyunu verirsin?
Ben anamdan doğdum doğalı ülkücüyüm, M H P'liyim. Ama şu an Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim. Liderimizin talimatıyla Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim. O ayrı bir konu. Ama o zaman şartlar değişebilir. Ha ben şu anda Cumhur İttifakı ama milletvekili seçimlerinde bilemiyorum. Şartlar değişebilir. O günkü durumlara bağlı. Ama yıllardır da M H P'liyim, M H P'ye oy verdim. Cumhurbaşkanlığı şeyini de destekleyeceğim.
Bilmiyorum ki, olmaz inşallah.
<laughs> Olursa hangi partiye oyunu verirsin?
Biz AK Particiyiz.
Efendim?
Sizce erken seçim olur mu?
Olmaz erken seçim. Erken, daha altı ay mı var, ne var erken seçime?
Olmaz.
altı ay var.
Seçime altı ay mı?
He.
Ya sordun hanım kız?
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ya, he, o zaman
Partimiz belli. AK Parti.
Biz AK Parti'den başkasına oy vermek.
Siz?
AK Parti.
Olacak mı?
Evet.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki AK Parti. Yani başka yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nden başka bir parti bu işi çözemez.
Yalnız ben... Olursa hangi partiye verirsin oyunu?
Ben Büyük Birliğe veriyorum kızım.
Siz hangi partiye verirsiniz?
Sağ ol, neymiş?
Erken seçim olur mu?
Erken seçimde Allah ne verirse olur. Yalnız Kılıçdaroğlu kazanmasın da.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Vereceğim yer belli zaten ya.
Neresi?
Ben Milliyetçi Hareket Partisi. Ülkenin bölünmemesi için, bütünlüğü için, ülkenin refahı için Milliyetçi Hareket Partisi diyorum ya.
Seçim az kaldı. Niye düşünmediniz?
Niye düşüneyim, ben partim belli, şeyim belli.
Hangi partiden?
AK Parti.
Evet. Erken seçim olur mu?
Bilmiyorum onu.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Ee.
Erken seçim olur mu sizce?
Ee, pek olmaz gibi, olmaz. Günü gelsin seçim görür.
Amca sence erken seçim olur mu?
Olmaz.
Olursa hangi partiye verirsin?
Benimki AK Parti. AK Parti'den başka olmaz.
şey AK Parti, benim eşim emekli değil. Eşim eşimin şeyleri emekli değil. Eşim emekli olursa AK Parti'ye oyum.
Ya, zaten AK, AK Parti yine gelecek, sen ne kadar şey dersen şey dersin. He. Zaten adamın o, o oyu belli, oyu.
Ne yapayım?
Ya bir de şu dışarıya dışarıya adam erkek gibi adam ya.
Herhalde zamanında olacak.
Zamanda olacak diyorsunuz. Olursa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
O bende kalsın ya.
Olur mu erken seçim?
Fark etmez benim için, ne zaman yaparsa yapsınlar. Ya ben emekliyim. Bana bir bardak çay versinler yeter.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben mi?
Ama
Yeniden Refah Partisi.
Siz?
Ben de aynı partiye veririm ya.
Yeniden Refah mı vereceksiniz?
Yani Büyük Sivas. Erken seçim olmaz. Niye olsun ki ya? Yani olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz yani.
Olacak ya.
Niye olacak ki erken seçim?
Mart'ta.
Ha Mart'ta olacak canım canım. Ha, olacak.
O erken seçim zaten.
Hayır, yani Mart'tan önce olur mu seçim?
Yok.
Vallahi zannetmiyorum ya.
Olursa hangi partiye verirsiniz oyunuzu?
Ya bizim belli ya Sivas'ta yani böyle bir şey sorması bile yanlış. M H P çünkü. He, yani M H P. Başka bir şey olmaz. Öyle. Sen?
Milliyet. Ben boşatacağım.
Ee, seçim yok dedi, gününde dedi. Onun için gününde yapar.
Olursa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
Hangi partiye oy vermesi soru bile bir defa yanlış.
AK Parti.
AK Parti'den veremeyiz.
AK Parti Başkasına mümkün yok. Ha şu kelleyi keserim yine vermem.
Vermem. Vermem, ben de vermem.
Kangallı olacak, M H P ile AK Parti'yi bırakıp öbür yalakalara gidecek değil mi? Amerikan çocuklarına. Ha işte silme, ha bunu da bileceği.
Sen oy kullanabiliyor musun?
Evet.
on sekizi geçtin yani.
Aynen.
Olursa kime verirsin oyunu?
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan mı diyorsun?
Aynen.
Belli mi olur devletin işi bu kanun. Her şeyi yapabilir. Tayyip amcamızın isteğine göre her şey. Tamam. O derse olur, o der mi? O demezse olmaz. Ha olur mu? Mantık ben biraz olmaz.
Olursa kime oy verirsin?
Vallahi ona da bir şey diyemiyoruz. O konuda yorumsuzuz.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben de saklı kalsın.
Bu ülkenin e, özellikle böyle işçi kısmı olsun, kim olursa, kim düşünüyor, halka kim daha iyi hizmet sunuyorsa ona veririz.
Olur mu?
Bilmem ki gülüm, ne erken seçimiymiş. Ama erken seçim ne seçimi? Seçimler bitmiş zaten.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Erken seçim olur mu sizce?
Erken seçim yani Erdoğan kendini tehlikeye atmaz o konuda. Yapmaz diye düşünüyorum. Yani erken seçimi sadece şu şekilde yapar. Belki halkın nabzını ölçerse, kazanacağını düşünürse erken seçim, seçim yapar, kendini garanti alır. Bak, Tabii ki AK Parti.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Başka parti düşünemiyorum, yok.
Olmaz.
Olmaz mı?
Yok.
Olursa hangi partiye oy verirsin?
Ben AK Parti'ye veririm.
Siz hangi partiye verirsiniz?
Erken seçim olmak için iki bin yirmi üç.
Oy verirsiniz.
Ya ne diyeceksin hangi partisinin? AK Parti.
Neden?
Neden olmaz? Şu andaki sistem öyle yani, olmayacağı şu anda belli oluyor.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Olursa hangi partiye veririz? Şu anda hiçbirine vermeyi düşünmüyorum.
Siz?
Ben de düşünmüyorum gerçekten. M H P. AK Parti'ye mi vereceksin? Bu AK Partici.
Neden?
Boş ver.
Olur mu sence erken seçim?
Veriyorum.
Erken seçim olur mu?
Olmaz.
Olursa AK Parti'ye vereceğini söyle.
Veririm AK Parti. Sonuna kadar AK Parti.
Zor zor. Biz bir konuşmuştuk, zor dedi.
Tam kapıya geldim. Seçimden bahsediyor. Kaç ay kaldı ki erken seçim olsun?
Mart'ta seçim.
Siz, size bunları kim öğretiyor ki? Niye erken seçim olacak ki?
Ben böyle biliyorum.
Olursa hangi partiye oyunu verirsin?
Onu bende kalsın o.
Neden?
Altılı, altılı kanyalara hayatta dünya dünya kalsa vermem. Bak onu söyleyeyim. Onlar çünkü P K K'lı. Onlara verene de ben bir şey demiyorum.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben parti oy vermiyorum kimseye.
Peki, çok teşekkür ederim. Olur mu amca erken seçim? Erken seçim olur mu?
Olmaz.
Merhabalar. Erken seçim olur mu sizce?
Yok, olmaz.
Olmaz yeğenim.
Olmaz mı?
Olmaz.
Olursa hangi partiye oy verirsin?
AK Parti'ye.
Siz?
M H P'ye.
Olur mu erken seçim?
Yok.
Sizce?
Olmaz, bence de olmaz. Olmaz. Vakti geldiği zaman olur seçim.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum ben de.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Hiç kimseye.
Bilemem.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
M H P'ye veririm.
Ama yılbaşından sonra olur herhalde.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Partiye veririm. Başka kim var ki?
AK Parti kazanacak. Kim kazanacak?
Tayyip'e veririm.
Ne dediğinizi anlamadım. Tekrar söyleyin.
AK Parti kazanacak canım, Cumhurbaşkanımız. Gelecek yine adayımız o. İnşallah o kazanır.
Siz onu mu destekliyorsunuz?
Evet.
Ben hayırlısı diyorum.
Siz amca?
Tabii ki evet. Tabii ki.
Tabii ki Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan.
Olur mu?
İşim var şu anda.
Olur mu sizce erken?
Ol Olmasın Tayyip Baba.
Olmaz mı? Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Seviyoruz.
Erken seçim olur mu?
Olur, niye olmasın?
Olursa hangi partiye oy verirsin?
Onu Allah bilir, o da bizde kalsın.
Erken seçim olur mu?
Vallahi olmaz, öyle bir şey yok.
Niye olsun? Sen olsan yapan mı Erdoğan'ın yerinde olsan? He? Niye yapacaksın?
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
M H P'ye.
Vermem ya.
AK Parti hariç hepsine veririm ben.
Neden?
Yani hak etmiyorlar. Ne yapıyorlar ki? Yaptıkları bir şey yok.
Hiç oy kullanmayacaksınız.
Kullanmam daha iyi.
Ama bu sizin vatandaşlık hakkınız.
Kullanmam. Yani boş veririm ya da.
Erken seçim.
Olabilir canım.
Olursa hangi partiye oy verirsiniz?
Daha düşünmedim.
Sizce erken seçim olur mu?
Düşünmedik ya bir şey daha.
Siz? Olursa kime oy verirsiniz?
Malum partiye oy vermem, orası kesin.
Neden?
Ekonomi farkındayız yani hepimiz.
Vallahi ben adama soruyorum, biri mi büyük, altı mı büyük? Ben büyük olan yerdeyim.
Bir büyük, bir Allah büyüktür. Allah'tan aşağıda bir büyük olmaz. Altı büyük olur. Ben altıya önem veririm. Çünkü hep zeki insanlar altıda. Nerede cahil varsa biri de. Bir ne olur ya? Birinin her tarafı adam olsa ne olur? Bak.